Merhaba güzel, bir de Minecraft oynuyoruz. Daha demin video kaydı almama rağmen kayıt video kesti. O yüzden şey olmadı. Bugün e, demir ilk bölüm yani. Yanlış anlamayın. Kızıltaş bulmuştum. Lan! Ananı satayım. Allah belanızı versin. <laughs> Nasıl bir şanssızlık bu ya. Bir dahakine madene başka bir yerden gireceğim. Demir bile bulamadı anasını satayım ya. Videoda, videoda yokken alıştırma yapayım dedim. Her yerde demir var. Videoya girince bom, demir yok sanki. Sanki Notch şey yapıyor bana. Demir kaynağını kesiyor. İki ağaç kırıp direkten yola koyulacağım G S M'de. Ha koyun. Koyun koyun. Aha. Koyun çok iyi bulduk. Bir tane yünümüz oldu. Tavuk da var. Bum. Bum. Tamam. İki tane daha koyun lazım ya. Aha. Ha bir tane daha koyun. Oha ne oluyor? Aa bir tane daha koyun. Tamam. Yatağımız oldu. Gel bakayım. Lan ananı. Oha. İki zombi geliyor. Lan kurt var. Arkamdan zombiler geliyor. Creeper var. Ananı satayım. Kaç. Beni salacak mısınız? Geliyorlar mı onlar? Vallahi geliyorlar. Geliyorsunuz mu? Nerede onlar? Nereye gittiler? Hapishanede kayboldular lan zombiler.
İlk fail'den karşınızdayız arkadaşlar. Ya daha demin şerefsiz kurt benim koyunumu çaldı. Aa, burada öldürmüş lan. Helal lan kurt sana. Ben diğer koyunu görmek istiyorum. Aa, diğeri de orada. Creeper'mış lan o. Gel patla. Hop. Hiç hasar yemedi anasını satayım. Çok kasıyor lan. Kaç F P S alıyorum? Bakayım. Oha. Çok ananı satayım. Ananı. Ödümü patlattım. Allah aşkına bana bir koyun. Aa, oha oha. Her yeri sardılar. Kaç. Şu gerizekalı arkamdan geliyor mu? Vallahi. Oo. İkinci fail olmak istemiyorum. O yüzden direkt madende alacağım. Bas madene. Bas bas bas. Hadi bakalım. Evet. Oh, sesi geliyor. Bekleyin şöyle parlaklığı full yapayım. Heh, şöyle daha iyi gözükür. En azından daha iyi görüyorum. Bir envanter üzerine gözünüz bulanabilir. Şunu şöyle yat. Şunlar şu. Bayağı dört tane iyi, güzel. Yünleri de şöyle at, tamam. Çabukları da at şöyle. Sen taş bulduğumuzda falan iyi kırılana kadar yapacağım için. Kömür bu. Aa vallahi kömür. Tamam. Kömür ihtiyacımızı giderdiğimize göre. Bir de vallahi beş dakika olmuş anasını satayım. Bayağı bir demir çıkıyor yalnız. Hop. Ben meşale yaptığımda direkt de parlaklığı kısacağım için. Bayağı kasıyor yalnız. F P S altı çekiyor.
Şuraya gel. Hop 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 hop. Altı yirmi dört. Oh, aydınlansın biraz. Şöyle o zaman. Şunu şöyle yapalım. Hı, ortalıkta alsın. Hop aşağı in. Vallahi bir tane demir ver bana. Abi. Ya da madene gönder beni. Yoksa var ya, G moddan alırım. Ha, örüm, örümcek sesi geliyor. Maden var burada arada. Aha. Çok yakın. Ah. Anın. Aa. Hoş. Ananı satayım. İki örümcek bana saldırıyor. Aa. Help. Abi yere al, yay yaparız. <laughs> Arkamdan mı geliyorlar lan? Yok. Aa dur lan. Şunun yapılışı nasıl yapılıyor? Yapılışı nasıl yapılıyor? Mükemmel bir cümle. Yapılışı nasıl yapılıyor? Lan! Patlayacağım mı? Rakip kesesi. Envanter düzeni. Şunu at. Şuraya koy. Aa demir. Beleş demir. Yani fırınımız da var, kömürümüz de var. Tamam. Hop. Ben direkt sete hazırlanacağım. Ee, kılıçları falan sonradan yapacağım. beş tane. Çok iyi. Şuradan çıkalım, şöyle şunları toplayalım. Zaten bir şey yok burada. Hop hop hop. Hop. Burada bayağı bir kömür var yalnız. Şunları topla. Bak, işimize yarayacak demir falan alırken. Ne demir alalım? Aynen demir alırken. Pişirmek için.
Bak, örümcek sesi geldi. Duydum direkten bak. Madendeyiz. O ne lan? Aa, lav. Hop hop. Allah aşkına demir. Oha demir. <laughs> Ben şu lavı kapatsam mı lan? Risk almayayım. Video on üç on dört dakika ya da bir on bir dakika falan olunca bırakayım. Of. Altın ama altın işime yaramaz. <laughs> Altın umurumda değil. Hop. Şunları da alalım şöyle. Bugün bir chest plate yapmaya çalışacağım. sekiz. Aha, chest plate hazırımız. Chest plate hazır. Hazırımız. Ananı satayım. Aa! Oh. Şunu şöyle kapatmam lazım. Sonradan öyle akmasın. Hop. Abi şunu nasıl öyle yapacağız ya? Şu suyu öyle bir koymuşlar ki. Oho. Taş da bitti. Şu an taş kas. Ya. Ben aşağı iniyorum ya. Psikoloji bozuldu. Oha. Aşağısı daha büyük yalnız. Yani böyle taş kas. Hani Allah şey buradan. Aa, iskelet var. Arkamda. Aa yok. Altınları ben almıyorum. Altınlar saçma. Hop hop. Yukarı, yukarı mı çıksam acaba? Tamam, yukarı çıkalım hadi. Hop. Aha demir. Bir yerden iskelet sesi geliyor ama. Buradan demir var. Aynen burada demir var. Bunu kırırsam aşağı düşerler mi? Yok, düşmediler. Şunu kırarsam aynen. Bir tane mi ya? Oho. Oradaki yerin kısa yolunu bulduk. Ay lapis var. Lapis de almayacağım. <laughs> Şu an bana video, video sövüyorlar.
Kaç demir? on üç. Bayağı iyi. Kömürler falan var. Demir var mı abi bana? Demir lazım. Yoksa burada, aa, orada bir tane lav kalıntısı var. Kalıntısı. Oo! Elmas! Ananı satayım. Uuu! Allah aşkına direkt demir kazma yap. Vallahi billahi demir kazma. Ananı satayım. Elmas bulduk lan. Oha. Kır şunu. Ananı satayım. Elmas bulduk. <laughs> Ocak yap şuradan. Oha. Şu demirleri pişir. Ananı satayım, elmas bulduk lan. Oha. Ben böyle. Oo, elmas. Allah, ilk fail'ımızda bence iyi oldu bu. Yani ölmeseydik orada. Ananı, Allah aşkına seni öldüreceğim. Bak ölürsem eğer çok pis söverim. Öl. Anasını canıma bak. Ha bunu kim böyle koymuş lan? Abi elmas bulduk ya. Ben şuradan şöyle yol çekeyim şuraya da. Burada lav mı var? Aynen. Onu kırarsam aşağı yüzde yüz düşeceğim için sıkıntı yok. Aa, burada demir var. Bu elmas bulduk ya. Hala şaşkınım. Bir yerden iskelet sesi geliyor ama. Meşalem de az kaldı. Ben şuradaki demirleri toplamaya gidiyorum. Şunu kır şöyle, taş harcamadık. Abi az kalmış. Sonra demir piştikten sonra bir etleri de pişiririm. Yemeğimiz olur en azından. Abi ya. Elmas bulduk. sekiz demir iyi. Hop. Şunları da alacağız. Tamam. Elmasın yanına gidelim. Ocağımızın yanına. Tamam. Of, elmas bulduk. on demir çok iyi. Şunları şöyle koy, tekrar on üç olsun. Nerede o? Üf. Kazma. Al. Dıdın. Şunu şöyle yapacağım. Aha. Hop. Bir. Hop. İki. Hop. Üç. İşte bu. Üç elmasımız oldu. <laughs> Yalnız.
Ne, burada bir şey yok. Ses ne lan öyle? Yalnız şaka bir. Vallahi ben şurada bir setimi çekeyim, öyle videoyu bitireyim ya. Çok uzun oldu video. Değil mi? Oh. Oh. Neyse gençler, bugün videomuz bu kadar. Ee, şu demirleri şöyle alayım. Bir şey yapabiliyoruz mu? Bir de kask yapıp böyle bitireyim lan. Tamam. Neyse, bugün videomuz bu kadardı. üç elmas bulduk. Bayağı iyiydi. Bir sonraki videonun gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.